Evet, merhabalar terazi burçları, hoş geldiniz. Terazi için arkadaşlarım 8 Eylül haftası aşk hayatınıza bakıyoruz. Bakalım olası ne yaşanabilirmiş teraziler için. Açılımımız kolektif arkadaşlar. Herkes uyum sağlayacak diye bir şey yok. Senaryoya uyum sağlamadığınızı düşünüyorsanız videoyu kapatabilirsiniz. Başka kanala geçebilirsiniz. Başka videoya geçebilirsiniz. Çok ciddiye alıyorum, etkileniyorum. İşte haftamı etkiliyor diyenler izlemesin. Gibi gibi yani. Mesajı aldığınızı düşünüyorum. Bakalım teraziler için. Bir kılıç sekizlisi enerjisiyle açtık arkadaşlarım. Kılıç sekizlisi biraz böyle zihinsel anlamda kendini sıkmak. Zihin hapishanesi anlamına gelir. Niye böyle? Şimdi bir blokaj var burada diyor. Şöyle olabilir. Kalbim başkasına ait diyenler biraz böyle kendi içimde kendi kendimi kapatıyorum zihnimde. Birine karşı ondan sonra böyle kalbim ona ait diyen arkadaşlarım için. Diyor ki karşınıza biri gelebilir flört etmek amaçlı ama siz bu kişiye karşı kayıtsız kalabilirsiniz. Ya da genel manada bir kayıtsızlığınız olabilir. Yani kalp olarak biraz kapalıyım, blokajım var, birine bağlıyım. Ama bunu kendim yaratıyorum denilen bir durum var. Yani siz yaratıyorsunuz bunu bakıldığında. Böyle bir durum olabilir. Çünkü diyor ki burada neden böyle bir durum var? Çünkü bu kılıç prensi var. Burada sana bir adım var. Bu adım karşısında biraz sessiz kalıyorsun. Çünkü diyorsun ki blokajım var. Hayal kırıklığına uğramaktan korkuyorum. Ondan sonracığıma kalbimi koruyorum deme olasılığınız olabilir. Sessiz kalacak olabilirsiniz. Ya da bu insan tanıdığınız biri ise tanıdığınız bir insanın, kalbinizi kırmış bir insanın adım atması olası. Ama bu kişiyi bekletecek olabilirsiniz. Çünkü kalbimin kırılmasından korkuyorum demeniz olası. Yani bu zihin hapishanesi bir nevi kılıç sekizlisi. Hareketsiz kalmak, basiretsiz kalmaktan bahseder. Nedeni de burada bir adım. Bu insan tanıdığınız biri ise biraz oyunbaz biri olabilir arkadaşlar. Böyle taktikler yapan, kontrol altına almaya çalışan, belki zamanında gidip gelen biri de olabilir. Bu böyle ara ara gidip gelen bir insan da olabilir. Vurkaç yapan biri olabilir. Dolayısıyla biraz kendinizi koruma altına almak isteyecek olabilirsiniz bile isteye. Hani tepkisiz kalma, hayal kırıklığına uğramak istememe niyeti olacak olabilir. Bir ihtimal.
Şimdi bu insan geçmişinizden bir ihtimal, yani geçmişinizden biri olma ihtimali çok yüksek diyor burada. Daha önce birlikteliğiniz olmuş bir kişi olma olasılığı yüksek. Olacak gibi olup olmamış olabilir. Ayrıl barış bir ilişki olabilir. Böyle bir insan diyor. Biraz böyle üzerinizde kontrolü olan biri. Taktikler yapan biri olabilir. Biraz o, yani elinde yönetmeye çalışan, sizi yönetmeye çalışan biri olabilir arkadaşlar. Bu bağlamda bu kişinin adımına karşı kayıtsız kalacak olabilirsiniz dediğim gibi. Zihne baktığımda ve değnek üçlüsü, asa üçlüsü geliyor burada. Zihne baktığımda aslında içten içe adım atma, kişinin ilgisine ya da adımına cevap verme durumunuzun yüksek olabileceği gözüküyor zihinde. Çünkü ona aşığım. Evet, o bana böyle davranıyor ya da gidip geliyor. Belki beni üzüyor ama ben ona aşığım. Zihinde bir aşk var. Gerçek aşk var. Gerçekten iyi, güzel niyetler var zihine baktığımızda. Kişiye cevap vermek, evet demek, o kişiyle devam etmek ama hayal kırıklığına uğramaktan da çok korkmak var arkadaşlar. Kalpte ise bir ermiş, inzivaya çekilme hali var. Zihinde çok enteresan. Zihinde istiyor, zihin istiyor. Zihinde güzel bir şey olabileceğine dair inanç var. Kalpte bir yalnızlık var. Ermiş kartı. Kendi içinde doğruyu aramaya çalışmak var. Kalpte bir yalnızlık var ama bu kişiye de bir hasret var. Evet, bir yalnızlık hissediyorum. Kendi içime doğruyu aramaya çalışıyorum. Ama doğruyu aramaya çalışırken seni özlediğimi fark ediyorum demek var. Yani burada kişiyi özleme halleri baskın olabilir. Bir araya gelme isteği olabilir. Daha önce bu insanlar aranızda bir aldatma ve aldatılma olayı gerçekleşmiş olabilir arkadaşlar. Yani bu fiziksel, bedensel aldatmadan ziyade hani bana yalan söylediğin anlamında da olabilir. Yani bir aldanma durumu söz konusu olabilir. Kalpte bir vuslat var aslında. İstenilen kişiyle bir araya gelme isteği söz konusu. Çünkü bir yalnızlık da hissediyor kişi. Yani siz burada yalnız hissediyor olabilirsiniz. Bir araya gelme isteğiniz olacak ama böyle bir tedirginlik de var. Bakıldığında kişinin bir değnek şövalyesiyle tutkulu bir adım atabileceği, ani bir adım atabileceği, çok düşünülmeden bir adım atacağı gözüküyor. <clears throat> Biraz böyle kendi için adım atacak sanki arkadaşlar. Kendi çok istediği için, kendi keyfi için adım atacak olabilir bu insan. Bu yüzden biraz dikkat edin. Yani böyle rahat, gevşek gevşek bir adım atacak gibi duruyor. Ben öyle hissettim. Kendim istediğim için, kendi mutlu olayım diye adım attım şeklinde bir gelişi var bu insanın. Yani değnek ası ateş enerjisiyle. Bu hızlı yanıp hızlı sönen bir enerjidir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Siz de o yüzden zaten kendinizi koruma altına alıyor olabilirsiniz. Yani bu kişi geliyor ama gider gibi daha önce yapmıştır. Örnek veriyorum. Gene böyle bir durum olabilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Yakın gelecekte bir kupa dörtlüsü var. Kupa dörtlüsü biraz böyle Keyifsizlikten bahseder açıkçası. Ama bir süre bu insanın adımına, gelişine kayıtsız kalacak olabilirsiniz. Çok canınız istemeyecek olabilir diyor. Bu kişi adım atsa daha iyi. Çünkü gelişini galiba gene aynı algılayacaksınız siz bu insanın. Yani gelişi bak gene aynı. Gene kendini tatmin etmek için geliyor. Bana bir faydası yok bunun bu gelişinin. Biraz güvenli limanlarda kalmak isteyeceksiniz. Yani bu sizin kendi limanınız. Bir süre bu kişiyi gözlemlemek isteyeceksiniz. Ne yapacak? Yani çok kendinizi açmayacak, gönülsüzmüş gibi davranacak olabilirsiniz. Ya da hakikaten gönülsüz olacak olabilirsiniz. Ama bunun altına kendinizi koruma hissiyatı olacak. Ve bir süre bu kişiyi gözetleyecek, gözlemleyecek olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü gelişini gene aynı görüyor gibi, gene aynı göreceksiniz sanki. Bu sefer hazırlıksız yakalanmak istemiyorum deme olasılığınız var. Çünkü kişinin adımı biraz kendini mutlu etmek amaçlı bir adım. Kendini tatmin etmek için bir adım atıyor sanki. Kişinin bu arada ana ya da yükselen burcu. Yani ya ateş grubu ya hava grubu gibi duruyor. Belki de diyor ki kartlar bir şans vermelisin, kalbini açmalısın. Kalbini açmak güvenli. Belki kişinin niyeti değişmiştir. Belki gerçekten iyi bir niyetle geliyordur. Time apart diyor arkadaşlar. A time of separation. Bir süre ayrı kalmaya gene devam edecek gibi duruyorsunuz. Ya bu yürek anlamında bir ayrılık. Çünkü arada bir mesafe olabilir. Duygusal mesafe de olabilir. Fiziksel mesafe. Bir süre daha ayrı kalabilirsiniz bu insanla gibi duruyor. Bu insanla mesajlaşmalarınızda biraz böyle tedirginlik yaşayabilirsiniz. Şu mesajı atsam mı, atmasa mıydım, atsam ne olurdu acaba gibi böyle. Biraz böyle yapsa mıydım, yapmasa mıydım pişmanlıkları yaşamanız olası gibi duruyor. Kırılmaktan korkmak var. Klasik aslında yani bakıldığında arkadaşlarım. Bir Tuğçe Işın da çekeceğim, öyle yorumlayayım. Arkadaşlar bu insanla alakalı tutku enerjiniz çok yükselecek. Siz bu insanla gene bir araya gelmek isteyeceksiniz ve bir araya geleceksiniz. Bir bağ kurmak isteyeceksiniz diyor kart. Bunda tutku ve cinsellik enerjisi daha yoğun olacak diyor. Tutku sizi bir araya getirecek. Bu ilişkide tutku enerjisi yüksek açıkçası. Ruh olarak, ruhsal olarak biriz, ayrılamıyoruz. Tamamlanmak istiyorum seninle durumu söz konusu. Ve tutku sizi tekrar bir araya getirecek olabilir. İstemek, o insanı çok istemek enerjisiyle bir araya gelecek olabilirsiniz. Karşı taraf zaten bir araya gelmek istiyor ama siz sanıyorum kendinizi korumak için geri planda tutuyor olabilirsiniz kendinizi ama tutku ağır basacak ve bu insanla bir araya gelecek olabilirsiniz. Evet, böyle gözüküyor teraziler için. Umuyorum ışık tutar, fayda sağlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.